Merhaba arkadaşlar. Daha önce delikli tas ve e, kanal açtığımız balata uygulaması yaptığımız motor e, beş yüz kilometrelik görüntüler için video kaydı almıştım. Temizlemeden geri kapatmıştım o zaman. Şu an bin beş yüz kilometre oldu. E, deneme yaptığım için böyle aralıklı olarak balataların ve toz durumunun ne olduğunu görmek için çekimler yapacağım. Ama iyi ama kötü. E, en iyisi bu oldu ya da mükemmel diye bir iddiam yok. E, zaten balatalar otuz beş bin kilometrede. Bir, biriken toz miktarına bir bakalım diye daha yeni açıyorum. Çok az bir miktar tozlanma var. Balatalarda herhangi bir parçalanma, kopma yok. Kullanımda bir titreşimim yok. Daha şöyle komple dışarı alalım. Kanalların arasında tozlar var. Videoda görünüyor mu bilmiyorum. Ama balatalarda herhangi bir harici de deformasyon yok. Denemeye devam ediyoruz.